Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM selam. Huawei Y yedi iki bin on sekiz modeli. Karşıda sesi az alıyorsanız ya da sesi cırıltılı geliyorsa iç kulaklık değişmesi gerekiyor. Ses az geliyorsa şu girişi temizlemeniz gerekiyor. Yumuşak bir diş fırçasıyla temizlemeniz gerekiyor. Temizledikten sonra sesi hala az geliyorsa cihazı söküp bakmanız gerekiyor. Cihazı kapatalım. Parça değişimi yapmıyoruz. Sadece nasıl değişiyor onu sizlerle paylaşacağım. Cihazı sökmek için evvela arka kapağı sökmeniz gerekiyor. Arka kapağı ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor sökülebilir. Fakat daha önce söktüğüm için biraz daha kolay sökülüyor. Bir de arka kapağı çıkarırken dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Hemen anında hamle yapmayınız. Çünkü parmak izi sensör filmi var. Şöyle gördüğünüz gibi aniden çekiyorlar bunu. Çekildiği zaman da film incecik zaten. Hemen kopuveriyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Arka kapağı hemen yan tarafından koyuyorsunuz. Yıldız tornavidalar. Şurada iki tane cıvatamız var. Bu cıvataları sökmemiz gerekiyor. Cihazı sökmeden parça siparişi vermeyiniz. Elinizde kalabilir. Sonra iadesi de zor oluyor. Cihazı sökün. Gerekeni kontrolleri yapın. Eğer ki gerçek anlamda parça değişmesi gerekiyorsa o zaman parça siparişi verebilirsiniz. Şu koruma aparatı çıkarıyoruz. Çıkarırken şu ok işaretinin hemen altında tırnak var. Şöyle geriye doğru çekiyoruz. Bazen bu parça bile zorluyor, çıkmıyor. Şu tırnak hemen ok işaretinin altında yatağı var. İleri doğru sürülüyor. Bazen uzun tırnak da olunca biraz zor çıkıyor. Çıkarırken şu filmleri bile koparan oluyor. Dikkat edelim lütfen. Ekran, batarya ya da herhangi bir film soketlere sökerken mutlaka plastik penama kullanmanız gerekiyor. Evet, şu görmüş olduğunuz metali kesinlikle kullanmayınız. Tavsiye etmiyoruz. Bilginiz olsun. İlk önce batarya soket filmini çıkarıyoruz. Kısa devre yapmaması için. Şu şekil.
Batarya soketini çıkardık. Parmak izi sensör filmini çıkarıyoruz. Kapağı çıkardıktan sonra dikkatli bir şekilde yan tarafa koyuyoruz. Hemen akabinde altta iki tane cıvatamız var. Uzun cıvata. Bunları karışmaması için ayrı bir yere koymanız gerekiyor. Çünkü bu cihazda iki çeşit vidamız var. Birinci vidalarımız beyaz vidalar. Bu vidalar diğerine göre biraz daha uzundur. Yerlere karıştığı zaman ekran ya da anakart zarar görebilir. De şimdi de sim yatağı açmamız gerekiyor. Hemen cihazın sol üst tarafta sim yatağı var. Sim yatağı açmak için normal iğne ile, toplu iğne ile açmaya çalışmayın. Uçları çok sivri olduğu için sim kızağa zarar veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu toplu iğne, bu da dikiş iğnesi. Peki İzzet Bey, elimde sim kart açma iğnem yok, ne yapabilirim diyorsanız normal iğne ile toplu iğnenin uçları penseyle kestirin. Kestirdikten sonra bir taşa ya da bir demire sürterek biraz köreltmeniz gerekiyor. Körelttiğiniz zaman geçici olarak açabilirsiniz. Hemen dikiş iğnesiyle açmaya çalışalım. Şöyle yatağa takıyorum. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. Haliyle bastırdığımız zaman ucu sivri ya, ya ekrana zarar veriyor ya da sim yatağa zarar veriyor. Cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabiliyor. Bilginiz olsun. Hani ucu sivri ya, şöyle bastırıyoruz. Çünkü bastırmamız gerekiyor. İçeride bir yay sistemi var, mekanizma var. Bunu bastırdıkça geriye doğru atıyor. İşte ucu sivri ya, şöyle bastırınca ekran bile zarar görüyor. Bilginiz olsun. Evet, hemen iğnemizi de yan tarafa koyalım. Peki bunu sim kart iğnesiyle nasıl açıyoruz? Şöyle yerleştiriyoruz yatağa. Şu şekilde. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. Evet, sesi duydunuz zaten. İçeride yay sistemi var. Mekanizma geriye doğru itiyor onu. Evet, sim kartı içinde takılıymış. Bunu da çıkarıyoruz. Bazen bu sim çekmecesini ya da sim yatağını ters takmaya çalışıyorlar bu şekilde. Aslında tam yerleşmiyor ama biraz daha zorlasanız bir şekilde sim yatağın içine oturuyor. Çıkarırken sim yatağı beraberinde geliyor. Tırnaklar bozuluyor. Buna dikkat edelim lütfen. Bu da çok önemli.
Sim yatağı da çıkardıktan sonra şurada bir çerçeve var. Bu çerçeveyi sökmemiz gerekiyor. Çerçeveyi sökerken ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle aparatlarla sökmeye çalışıyorlar. Buradan sökerken haliyle metal ya, ekrana zarar vermiş olursunuz. Hemen şu alt kısmını da açalım. Biraz esnetelim. Genelde tırnak yardımıyla açmaya çalışıyorum. Şu şekilde. Hafif araladınız mı yeterli oluyor zaten. Şu şekilde. Power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmi var. Buna dikkat ediyorsunuz. Sökerken ona bile zarar veriyorlar. Paneli çıkardıktan sonra dikkatli bir yere koyuyorsunuz. Evet, şimdi yıldız tornavidala şu soket kısmını üstündeki cıvatalara söküyoruz. İki cıvata değişik, diğer cıvatalar hepsi aynı boyda. Siyah olan hepsi aynı boyda. İlk orijinal vidaları ise siyah ve beyaz oluyor. Şu alttaki iki tanesi beyaz oluyor. Bunlar biraz daha uzun. Diğerleri kısa ve siyah renktedir. Tornavidaları çalışırken dikkatli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Çünkü elindeki tornavida bazen kayar. Kaydığı zaman ya ekrana ya batarya ya da diğer elinize kayar. Buna lütfen dikkat edin. Evet, şimdi buzzer'ı da çıkaralım. Huawei yedi iki bin on sekiz modeli eğer ki şarj soketi harici olsaydı bu kısmı açmamıza gerekiyordu. Sadece bu anakart kısmını açmamız gerekiyordu. Fakat şarj soketi anakart üzerinde olduğu için bu tarafı da açmamız gerekir. Ve şu buzzer kısmını da söküyoruz.
Videolarda, müziklerde ses az veya çalmıyorsa bu parça değişmesi gerekiyor. Eğer ki bu parça sağlamsa şurada görmüş olduğunuz iki tırnak var. Bazen o iki tırnaklar da basık ya da oksit tuttuğu zaman ondan da yapabilir. Bu arada onu da söylemiş olalım. Şu soketlere sökerken ya da çıkarırken dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Çünkü bazen alttaki soket şuradaki ince teller zarar görür ya da yamulur. Yamulduğu zaman da cihazınız anakartın üzerindeki şeyler bozulur. Şu soketler bozulur. Görüntüyü ya da şu soketteki şeylerden faydalanamazsınız. Bilginiz olsun. E şimdi anakartın üzerindeki cıvatalarımız var. O cıvataları da söküyoruz. Şöyle. Söylemiş olduğum gibi şu soketler çok önemli. Soketlere dikkat etmeniz gerekiyor. Hadi ekran soketi, batarya soketi, onlar bozulduğu zaman hani yenisiyle değiştirmeniz mümkün. Lakin anakartın üzerindeki soketler değişimi zor oluyor. Bazen de değişimi mümkün olmuyor ya da parça bulamıyoruz. Bilginiz olsun. Şu cıvataları da söküyoruz. Şarj soketi anakartın üzerinde olduğu için komple sökmemiz gerekiyor. Ve cıvataları hepsini söktükten sonra hemen şu alt kısmından sökelim. Evet, anakart dediğimiz parça şu görmüş olduğunuz parça. Hemen dikkatli bir şekilde yere koyalım. Zarar görmeden. Evet. İç kulaklık şu görmüş olduğunuz parça. Hemen şuradan dikkatli bir şekilde çıkaralım. Evet, ekran değiştiği için kolay çıktı. Normalde bu altta yapışkan oluyor. O yapışkandan biraz zor sökülebiliyor. Ya da çıkarırken şu aradaki şey açılıyor. Şu içinde bir ince tel var. Bazen o dağılıyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şu tırnaklar aşağıya doğru bakacak şekilde takmanız gerekiyor. Kulaklığı Çıkardıktan sonra bazen burası tıkanıyor. Eğer ki ekran değiştirmemiş olsaydım bazen bu tıkanıyor. Tıkandığı zaman da sesi az veya kısık çıkabilir. Bilginiz olsun. Eğer ki cırıltılı çıkıyorsa bu parça değişmesi gerekiyor. Bu parça Huawei'nin birkaç modeli aynı birbirine uyum sağlamakta. Bir de General Mobile'in Air marka modeli var. Onun kulaklığı da aynı bu şekilde. Onu da söyleyelim. Evet, bu eski ekranı şurada gördüğünüz gibi bu iç kulak kısmı, şurada bir perde var. O perde bazen tıkanıyor. Bayağı bir toz oluyor. Ondan da ses gelmeyebiliyor. Bilginiz olsun. O perde yerinde bazen bez oluyor. Bazen de metal oluyor. Ama Huawei'nin genelde şu şekil, onu gösterelim. Burada metal değil de genelde bez veya da sert bir plastikten oluyor. Onu da söylemiş olalım bu arada. Evet, iç kulaklığı değiştirmiyor. Sadece nasıl değişiyor? Videonun amacı da oydu zaten. Parça değişimi değil de nasıl değişiyor? Onu başlık olarak atacağız. Anakart takarken yerine çok dikkat etmeniz gerekiyor.